İyi akşamlar. T V sekiz ana habere hoş geldiniz. Sayın seyirciler, hani ağaçlar ayakta ölür derler ya, Mehmet Ali Birand da öyle yaptı. Kansere boyun eğmedi. Salı akşamı haberini sundu. Perşembe akşamı biz, siz onu yeniden ekrana dönmeyi, ekranda görmeyi umarken ne yazık ki acı haberi aldık. Vakitsiz ölümüyle herkesi üzen Birand için bakın dostları ve çalışma arkadaşları neler söyledi.
Doğrusu ekranı bırakmak hiç içime sinmiyor. Ama tatile falan da çıkmıyorum. Bir süredir gördüğüm tedavi iyi sonuç verince yarın kendimi cerrahlara bırakıyorum. Sizleri bilmem ancak emin olun ben sizi çok özleyeceğim.
<laughs> Maalesef e, bu akşam altı yirmi dokuzda babamı kaybettik.
Acı haberi oğlu Umur Birand verdi.
Sizi mahcup ettik ki Mehmet Ali Bey'i yeniden karşınıza getiremedik. Hepimizin başı sağ olsun.
Mehmet Ali Birand pankreas kanseriydi. Hastalığı alt etti. Her şey yolunda görünüyordu. Safra kesesindeki stendin değişmesi gerekiyordu.
Sevgili seyirciler, bugün on beş Ocak Salı.
Salı akşamı bültenini sundu, çarşamba sabahı hastaneye gitti. Basit bir operasyondu aslında. Perşembe akşamı gazeteci Ahmet Hakan'la yemeğe davetliydi. Hakan'a gönderdiği Twitter mesajında durumum perşembe günü netleşecek demişti. Öyle oldu.
Arkadaşlar maalesef e, Mehmet Ali abiyi kaybettik.
Ağlıyorum ama ağladığım için de utanıyorum, ağlamamam gerekiyor. O bunu istemezdi.
Birand'ın stendi değiştirilirken kalbinde komplikasyon oluştu, yoğun bakıma alındı.
Dün çok normal ve standart bir stent ameliyatı değişikliği sonrasında babamın kalbi durdu. Yaptıkları bütün çabalara rağmen kalbi yeniden çalıştıramadılar.
Olmadı. Doktorlar Birand'ı döndüremedi.
Gazeteci milletinin başı sağ olsun. Konuşamayacağım çok.
Haberi duyan dostları, çalışma arkadaşları hastaneye koştu.
Son derece sevdiğim bir arkadaşımdı. Kaybettiğimizi bile hala inana, inanıyor durumda değilim.
Hayatın çok yoksullaştığını birdenbire son bir saattir hissediyorum yani.
Sadece genç gazeteciler için dediğim gibi Türkiye için bir insanı aştı.
Hiç bitmeyen bir enerjisi vardı. yetmiş yaşındaki bir insan. Dünyanın falanca yerinde bir hadise olmuş. Aman o, o işi ben takip edeyim diye ilk kalkan, ilk harekete geçen e, o olurdu.
Hepimizin başı sağ olsun. Türkiye'nin çok büyük bir kaybı. otuz yedi yıllık bir dostumu, sevgili arkadaşımı kaybettim.
Birand'ın kaybı Doğan ailesini de çok üzdü.
Valla içim yanıyor. Izdırabım büyük. Yeri doldurulmaz kolay kolay. Nur içinde yatsın. Allah rahmet eylesin.
Gazetecilik mesleğinde bazı anlar vardır. Hiç söyleyecek sözünüz kalmaz. İşte o anlardan biri Kanal D muhabiri Özay Erat şu anda ustası Mehmet Ali Birand'ın öldüğü haberini milyonlarla paylaşıyor. Hemen yanında da Medya Mahallesi'nin ablası Ayşenur Aslan var.
Serdar, sözün bittiği yerdeyiz. Her şeyden önce böyle bir canlı yayın yapmak hiç aklımdan geçmezdi.
Hepimizin ustasıydı. Biz belki son nesil öğrencileriydik. Hakkını helal et usta dedim.
Mehmet Ali Birand için yarın ilk tören Doğan Medya Center önünde yapılacak. Cenaze namazı öğleyin Teşvikiye Camii'nde kılınacak. Birand'ın cenazesi Anadolu Hisarı'ndaki aile mezarlığında toprağa verilecek.
Öldükten sonra kime ne?